Etini, kemiğini falan alabilirsin işte. Bana atacaksın hepsini çabucak. Çabuk ol.
Dur şunu şuraya atalım.
At bana hadi. Üstündeki zırhları falan.
Ha. Bari kılıç, du kılıç dursun.
Kılıç duramaz. Yasak. Oğlum yasak diyorum sana da. Yesene buraya. Yesene. Yesene lan. Ver kılıcını. Bak öldürürüm seni. Ver onu. Kaç. Lan sen bana mı vuruyorsun?
Tam veriyorum veriyorum vurma bana.
Ver lan. Tamam. Büyülü elman kalır. E, zombi etin falan kalır. Hadi gir. Sana hangi hücreyi vermek istiyorum sana söyleyeyim mi?
Hı?
Bak bu hücreden kaçarsın. Olmaz. Bu hücre yasaklandı. Geç şu hücreye.
Buna mı?
Evet geç şu hücreye.
Yok yatağa.
Geç geç. Lan o köylü nerede? Lan ben sana dışarıya çık diyorum lan. Çık diyorum lan. Çık diyorum lan. Ben sana dışarıya çık diyorum lan. Beni de mi katil etmek istiyorsun lan? Artık ben de dayanamıyorum. Ömer haklıymış. Şimdi kafasına kemiğin tasını kıracağım. Ah öldürdüm lan. Öldürdüm.
Ya Çağrı sen hadi eve gitsene ya.
Lan ben o adamı öldürdüm.
Başım ağrıdı.
Lan ben o adamı öldürdüm.
Başım ağrıdı git artık.
O adamı öldürdüm ben de ya.
Allah.
Ben de girmek zorundayım değil mi?
Evet.
Bakalım şuradan. Tamam şu alttaki şeyi alacağım artık. Zorundayım. Yok.
Ne yapıyorsun Çağrı hapishaneye? Niye kırıyorsun sen?
Hapishanede benim hücreme de şey yerleştireceğim. Bak ben eşyalarımı ben de koyacağım. Tabii ki.
Sen de mi hücreyi hapishaneye girdin ya?
Evet çünkü ben birisini öldürdüm.
Niye?
Yanlışlıkla dayanamadım, çok sinir oldum.
Ha.
Neyse.
Sen benden uzaktaki bir hapishaneye gir ha.
Zaten seni uzak diyeceğim. Şurada çeyiz meyiz yok muydu lan? Ben şuradan çeyiz yapalım bari.
Ah ben artık şöyle bir şey yapacağım. Ha ha.
Ben de girmek zorundayım.
Arkadaşlarım sizinle aramızda kalsın ha.
Ne?
Arkadaşlar.
Ya. Evet, sandık yapayım, çeyizimi koyayım. Arkadaşlar bu sefer de annem bağırdı. Onun için de özür dileriz.
At.
Sen hapishaneden mi kaçıyorsun? Lan kaçmasana! Lan <laughs> yakaladım lan seni.
<laughs> Vurma vurma. Çağrı vurma. Ya oh, öldü.
Ölürsen öl, beni ilgilendirmez. Lan ne kadar yol kalkmışsın sen.
Şu, ana.
Lan sen bizim hapishanemizi yıkıyorsun. Sana müebbet verilecek.
Çağrı.
Bana acaba mahkemede kaç yıl verilecek lan? Ya kaçıyordu az kalsın. Ben de zırhlarımı şöyle koyayım.
Ya of, ben ne yapacağım? Benim canım sıkılıyor hapishanede.
Gel lan buraya. Hapishaneye gel. Hemen seni şimdi getiririm lan ben yanıma.
Hayır ne olur yapma bana bir şey.
Gel lan buraya. Gel. İkimiz de hücreye gidiyoruz. Gel buraya. Gel. Gel şuraya. Sandığı mı açacaksın? Gel lan. Gel bak kafanı kırmayayım seni.
Patlatacağım her yeri.
Lan gel.
<laughs> Tavuğa bakın.
Ya gelsene.
Tavuk gitti.
Gel hadi. Ya gel. Gelsene.
Geliyorum.
Gel hadi beni takip et.
E ama sen de gir. Aa, dur dur.
Ben de gireceğim.
Etini yemek istiyorum ben şunun.
Ye. Gel hadi peşimden.
E, aa et verdi. Dur dur.
Gel. Takip et.
Acıkmamışım ki. Nasıl yiyeyim?
Hadi. İkimiz de hapishaneye gireceğiz. Senin de şey yaptığın yeri onarmak zorundayız ya.
O.
Lan devlete ne kadar masraf uğratıyorsun. Lan sandıkları kişileri. Ama. Ama şunları.
<laughs>
Yapma.
Tamam vuruyorum.
Ver o eşyaları bana.
Tamam geliyorum.
Ver. Ver. Hepsini atacaksın bana.
Tamam başka yok.
Var var. Sökün. Sökün. Sökün lan.
Dur tamam şey şimdi tamam.
Bakayım arayayım üstünü. Var var bir sürü var. Ver.
Tamam verdim.
Lan var. Ver hepsini.
Bunu mu?
Ver.
Ha veriyorum şu an.
Zorunlusun ver.
Tamam.
Senin her türlü kaçma yöntemi vardır. Diğerlerini de ver.
Verdim başka başka yok.
Tamam sandığı ver.
Sandık ne alaka? Sandık ne yapayım ben sandığı?
Sandığın içine koyacağım ikinizin şeylerini. Ama hapishaneden kaçma.
Tamam.
Tamam mı? Ben de kaçmayacağım.
Ya ama benim bu suçum yok çünkü.
Ama sen de bilirsin.
O zaman sen de sökül üstündekileri.
İşte ben de gireceğim. Ver lan. Vermişsin ya. Gel buraya. Gel. Lan gelir misin buraya? Gelir misin? Gel.
Tamam geliyorum.
Gel buraya.
<laughs>
Lan gelir misin bak? Öldürürüm seni. Ya gelir misin? Ya gelir misin Ömer?
Tamam geliyorum. Ah.
Gel. Gidiyoruz ikimiz de.
Bari ben üst kattaki hapse gireyim.
Tamam gel. Ama orada köyler var. Boş hücreye geçeceksin.
Ya köylülerle bir bir olacak istiyorum ben.
Hayır ama oradaki buradaki topraktan kaçacaksın değil mi? Olmaz ama orada başka köyler var. Ben orayı kapayacağım ama. Maalesef canım.
Ne yapalım şimdi biz? Buna mı gireceğim ben?
Dur ona girmeyeceksin. Gelir misin? Şimdi şuradan bir elde ediyoruz bak. Devlet hapishanesinden kaçma diye ben neler yapıyorum lan. Geç şu hücreye. Çıkma. Ben de çıkmayacağım.
Ya yatak yok burada.
Yok mu?
Yatak koy bak. Döverim ha, yatak koy. Ya gel yatak koy.
Neden yatak yok?
Ya gel yatak koy şuraya.
Sen mi kırdın?
Ya kırmıştım, kaçıyordum ya az önce.
Lan yatağın nerede peki? Sen de olması lazım ya.
Sen bir bak içeri.
He, ben oraya koymuş eşyalarını. Senin dur. Gül elmanı da vereceğim sana dur.
Oh ver büyülü elmayı, ben çok severim.
Hemen atacağım şimdi. Şu tohum gereksiz. Kemiği de mi kemireceksin lan? At şunları. Boş şeyler atıyorum. Bu lazım. Bu. Ve bunları atıyorum sana. Al şunları. Çıkmaya da çalışma. Ha.
Ya aldım.
Al.
Oha bana şey verdin.
Al şunu da al. Al şunu da. Her yöntemden kaçabilirsin.
Yatağı sen ver.
Büyülü elmanı da veriyorum.
Yatağı sen ver bak, sen şeysin.
Al büyülü elmanı da.
Bir tane, ben gerek yok onlar. Sen yatağı bana koy şimdi.
Tamam koyacağım.
Senin hizmetçin değiliz biz. Allah Allah.
Sen giriyorsun ben de giriyorum. Al. Şunları da al bakayım, şu elmaları da yersin. Al vagonunu da alırsın. Hadi gel.
Alırım.
Çıkma Ömer, ne yapıyorsun? Yapma. Aç şunu.
Sen bana yapmıştın aynı şey.
Ya ama ben şimdi hepimiz de gireceğiz ya. Yapma.
Tamam dur geliyorum. İki dakikalık bir işim var.
Ya yapmasana ya. Ya yapma.
Ne?
Ya yapmasana, gel buraya.
Tamam geliyorum, hapishaneye gireceğim ben de. Hangisine gireyim ben?
Benim yerimi aç. Ve seni diğer yerine koyacağım ya.
Tamam bunları atıyoruz. Hepsini atıyorum şimdi. Ya ben hapishaneye girmeyi sevmiyorum ama ya.
Maalesef gireceksin.
Kötü hapishaneye girmek. Ben nereye şimdi nereye gireceğim? Şuraya gireyim mi?
Şimdi ben burada kalırım.
Şuraya gireyim.
Ben burada kalırım. Sen de şuraya git.
Ben şuraya gireyim. Kapı yok burada. Kapıyı kapatın birisi.
Kapat oradan bakalım. Tamam lan. Benim yerimi aç da bari ben seninkini kapatayım be.
Dur ben bir yerden girmem lazım. Dur ben şunu alayım içeri koyayım.
Lan açar mısın kapımı? Ben şimdi seni...
Ha, sen neredesin?
Dur aç, ben şimdi senin yerini ayarlayacağım.
Ha.
Hadi aç hemen. Şimdi ben çıkayım.
Açtım gel.
Ben şimdi senin yerini kapatmasını, kapatmanın kolay yolunu bilirim.
Sen de sökül üstündekileri şu sandığa koy.
Söküldüm ya ben.
Yo üstündekiler var hala.
Maden arabası var.
Yo bak üstündekiler var. Bak çağrı. Döverim ben seni.
He, zırh.
Oo döveceğim ha.
Zırhlarımı atmadım. Zırhlarımı da sandığa koyayım.
Kalkanı da at.
Tamam, atacağım. Şimdi atıyorum kalkanı da.
Tamam hadi ben senin yerini...
Bakın ben ne aldım. Şunu atayım mı? Hile olmaz değil mi? Çalışma masası. Belki şey falan yapardım da ama.
Tamam. Gel hadi. Şuraya. Gelir misin şuraya? Hadi gir hücrene bakayım.
Dur yanlışlıkla şeyi aldım ya. Eşyaları aldım.
Onları da çeyize koy bakalım. Git koy.